Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi Ekofin kurucu ortağı Caner Seçgin bizimle beraber. Caner Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi biraz böyle Türkiye'deki hani ekosistemi, yani yazılım ekosistemini konuşacağız sizinle. Tabii ki yapay zeka her yerde oyunu değiştirdiği gibi yazılım tarafında da oyunu değiştirdi ve değiştirmeye de devam ediyor gibi duruyor. Yani hem iş gücü anlamında hem ihracat tarafında şöyle bir Türkiye'deki yazılım sistemine, ekosistemine baktığınız zaman nasıl bir patikada gidiyoruz acaba? Yani işte yapay zeka, bulut teknolojileri, büyük veri vesaire. Böyle bir rekabet açısından okuduğunuz zaman neler söylersiniz?
Hı hı. Aslında biz genç nüfusumuz sayesinde yazılımcılar olarak çok iyi bir noktadayız. Fakat altyapı noktasında, orada da tabii ciddi bir yatırım gerekiyor. Altyapı noktasında biraz zayıf kalıyoruz. Mesela teknoloji tarafında Türkiye'nin en büyük eksikliği data center eksikliğidir. Biz mesela bulut teknolojileri çok yaygın kullanamıyoruz. Tabii orada bir regülasyon var. Data center'ların Türkiye'ye gelmesi lazım veya biz yatırım yapıyor olmamız lazım. Tabii onlar gelmeyince Türkiye'ye de teknolojiyi yaygın olarak kullanamıyoruz. Yani çok daha hızlı, mesela yapay zekayı da çok daha hızlı geliştirebiliriz veya yazılımı da çok daha hızlı geliştirebiliriz. Ama büyük vendorların, işte Google'ın, Amazon'un data center'ları Türkiye'de olmadığı için biz bu tarafta bulut bilişimi çok yaygın olarak kullanamıyoruz. En büyük aslında problem bu ama onun dışında yazılımcılar olarak biz çok iyi bir noktadayız. Yani geliştirdiğimiz teknolojiler çok iyi noktada. Biraz bu tarafa aslında yatırım gerekiyor.
Peki oradaki eksiklik yani yatırım gerekiyor evet, ama bunun önündeki hani engel, en büyük engel ya da finansal koşullar mı yoksa hani başka engeller var mı mesela regülasyonla ilgili?
Hı hı. Aslında regülasyonla ilgili bir sorun yok. Ya bizim datayı dışarı çıkartamamak gibi bir regülasyon problemimiz var. O yüzden kullanamıyoruz. Data center'ların buraya gelmesinde aslında herhangi bir sorun yok. Türkiye'ye yatırım yapılması gerekiyor. Öyle bir durum var.
Biz kendi içimizde bu yatırımı yapamıyor muyuz? Yani çok büyük meblağlardan bahsediyor sanıyorum.
Evet, çok büyük meblağlardan bahsediyoruz. Yani Amazon'un, Google'ın ayırdığı meblağlardan bahsediyoruz ama yani bizim şirketlerimiz de aslında data center'lar açıyor. Kısmi olarak orada da gelişmeler var. Şimdi yapay zeka dediğinizde konu tamamen makinelerin gücüne gidiyor. Yani bir 20-30 yıl, 40 yıl öncesine gittiğimizde işte Alman makinelerini Türkiye'ye getirdik ve burada üretim yapardık. Aynısını düşünmemiz gerekiyor. Yani o makineleri buraya getirmemiz lazım veya o makineleri kullanabiliyor olmamız lazım. Zaten orada işte bu ticaret savaşlarından dolayı Amerika'nın da politikası, yani Nvidia'nın her çipini satmıyorlar her ülkeye.
Biz tabii getirebiliyoruz ama maliyeti de yüksek. Yani bunları cloud tarafında kullandığınızda maliyet ciddi anlamda düşüyor. Tabii yani yapay zeka dönüşümü çok hızlı şu anda. Yani birçok sektörde aslında insan gücüne gerek kalmayacak. Özellikle dijital tarafta. Zaten iş dijitalde, zaten online'da çalışıyor.
Evet.
Makinenin bunu devralması çok hızlı olacak.
Evet.
Tabii bunun getirdiği artılar ve eksiler de olacaktır yani.
Şimdi genç nüfus dediniz ki biraz hani yaşlanıyor aslında. Hani umuyoruz ki hani Türkiye o avantajını kaybetmesin. Bir taraftan yazılımda iyiyiz dediniz ama işte hani veri merkezleri konusunda geride kalıyoruz. Peki yani diyelim ki evet çok büyük meblağlar, o yatırımlar yapılamadı. Biz yine de hani o küreseldeki rekabeti yakalama konusunda ne kadar avantajlı olabiliriz? Yani ne kadar elzem bu bahsetmiş olduğunuz eksiklik?
Yani en önemli konu bu.
Hı.
Yani daha önemli herhalde başka bir konu yok. Öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünelim. Herkesin kullanacağı, kullanmak isteyeceği bir şey. Biz fintech sektöründe hizmet veriyoruz Ekofin olarak. Birkaç yıl içerisinde herkesin bir finansal asistanı olacak.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz işte yatırım danışmanınıza danışın diyoruz. Türkiye'de bir yatırım danışmanına 5000 yatırımcı düşüyor. Yani 5000 kişi arayıp bilgi alacak. Çok mümkün değil ama bunu dijital tarafta yapay zeka ile çok hızlı yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla yani bizim de hızlıca bu tarafa yönelmemiz, bu tarafta yatırımlar yapıyor olmamız lazım. Aksi durumda yine mevcut yurt dışında, Amerika'da, Çin'de geliştirilen teknolojileri kullanmak zorunda kalacağız.
Peki o yani fintech tarafına dikkat çektiniz. Orayı biraz açalım. Yapay zekanın işte fintech üzerindeki kırılma noktaları dersek o zaman mesela hani Türkiye'de nelerde kullanılıyor? İşte mesela KOBİ finansmanların skorlamaları olabilir. İşte yapay zeka destekli müşteri hizmetleri olabilir. Başka nerelerde kullanıyoruz ve nasıl öne çıkarabiliriz daha fazla kullanım alanlarını?
Şöyle aslında biz, yani bizden örnek vereyim. Biz Ekofin olarak aslında tüm finansalları yapay zeka altyapısında işliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda işte haber akışını işleyebiliyoruz. Faaliyet raporlarını yapay zeka ile işleyebiliyoruz. Yani artık faaliyet raporu okuyan, yani profesyoneller dışında çok fazla insan kalmadı. Aslında bunları işte dil modelleriyle, LLM dediğimiz dil modelleriyle anlayıp özetleyip özet haline getiriyoruz. O şekilde kullanıcılara sunuyoruz. Yani o tarafta insan gücünün manuel yapılan her şey aslında teknolojiyle beraber yapay zekaya devroluyor.
Evet. Peki bizim burada biraz daha hani avantajımız var mı? Biraz önce hani veri merkezleri yatırımlarının zayıf olmasının bir dezavantajı olduğunu anladık ama avantajlı olduğumuz alanlar ya da işte noktalar neler?
Yani avantajlı olduğumuz kısım şurası: biz teknolojiyi çok hızlı kullanan bir ülkeyiz. Onun da sebebi genç nüfusumuz. Yani bu arada genç nüfusumuz noktasında da bu bir devlet politikası olduğu için nüfusun artması işte 80 yıldır böyle, işte 10 yılda 15 milyon genç diye marşımız var yani. Şimdi işte daha fazla çocuk yapalım gibi bir stratejimiz var. Dolayısıyla aslında bu devlet politikası nüfus genç kalmaya devam edecek, etmeli. Yani stratejik olarak, ülke olarak bunu devletimiz planlıyor. Dolayısıyla o taraftaki o genç nüfusla beraber teknolojiyi çok hızlı kullanıyoruz. Problemimiz şu, altyapı olmadığı için altyapı olan yerlere gidiyoruz. Şimdi birçok Türk girişimciyi işte Amerika'da çok büyük startuplar kurmuş şekilde görüyoruz. Ben 2015'ten beri büyük kurumlarda da çalıştım. Girişimcilikten önce birçok arkadaşım yurt dışına gitti. Her hafta bir arkadaşım yurt dışına gidiyordu. Dolayısıyla o taraftaki altyapıları kullanmaya çalışıyoruz. Birazcık altyapıyı bu tarafa çevirirsek, öncelikli alan ilan edersek ki Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin işte yapay zekayı finans alanında kullanma ve finansal okuryazarlığı arttırma gibi bir hedefi, misyonu var. Biz de Ekofin olarak bu misyonu desteklemeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi bir taraftan da hani finans modelleri dediğimiz zaman gelecekte acaba neler bizi bekliyor? Hani orada yeni modeller ortaya çıkabilir tabii ki.
Hı hı.
Ama mesela hani sizin öngörünüz nedir? Şöyle bir gelecek 5-10 yıla projeksiyon yaparsanız.
Hı hı. Yani bir kere yatırım tavsiyeleri veya portföy oluşmaları tamamı bunların kişiye özel olacak. Şimdi aracı kurumların portföylerine baktığımızda aslında dengeli bir dağılımla yapıldığını görüyoruz ve kişiye özel değil. Yani hepimizin risk algısı farklı sonuçta. İşte daha genç birisi daha riskli, sonuçta portföyünü büyütmek istiyor, daha fazla gelir elde etmek istiyor, daha riskli hamleler yapıyor. Ama portföyünü zaten oluşturmuş, varlığını korumaya çalışan, enflasyon üzeri bir miktar getiri elde etmeye çalışan kişiler daha az riskli, daha belirgin yerlerde.
Daha temkinli daha.
Evet ama baktığımızda şunu görüyoruz biz, aracı kurumlarda işte sektörün profesyonelleri de aslında burada daha temkinli olan bölgede yer alıyor. Şimdi biz endeksin gelmeden önce Ekofin'den biraz verilere baktım. Endeksin son bir yıldaki getirisi %20-21 civarında, tabii değişiyor anlık olarak. Ama biz endeks biliyorsunuz endeksin bir ağırlığı var. Yani piyasa değerine göre şirketleri. Biz bu 100 hissenin değerini alsak, yani ne kadar yüzdesel olarak getiri getirirsek desek daha fazla getiri elde ediyor. Şöyle bir şeye baktım ben. Son çeyrekte Son çeyrekte karını %50 arttırmış şirketleri filtrelediğimde bunların bir yıllık getirisi %42. Yani aslında bizim borsamız endeks bazında kötü, ağırlığı endekste yüksek olan şirketlerin, hisselerin performansı kötü. Ama hisse hisse baktığımızda çok güzel getiriler var. Dolayısıyla burada kişiye özel ve birazcık da kişilerin de bu işe dahil olarak, yani biraz finansal okuryazarlığın da artması lazım. Yani son araştırmaya göre 144 ülkede 120. sıradayız finansal okuryazarlıkta.
Düşük. Peki bütün bu anlattıklarınız mesela algoritmalardan, şu anda hani halihazırda kullanılan algoritmalardan farkı ne?
Şu anki algoritmalar aslında daha çok teknik veriler, yani fiyat hareketlerine bakıyor ve şöyle olursa böyle yap olsun diyor. Yani bir input ve bir output var. Yani daha önceden tanımlanmış olması gerekiyor. Ama finans sektörü öyle çalışmıyor. Sürekli yeni veri akışları geliyor. Dolayısıyla daha önceden yeni bir veri akışı daha önceden fiyatlanmamış oluyor ve orada nasıl davranacağını bilemiyor. Ya biz burada öncelikli olarak aslında bilanço bazlı şirketlerin satışları, şirketlerin karına yönelik, yani bireysel yatırımcıların buraya odaklanması lazım. Zaten bir gecede 120-130 tane bilanço geliyor. Öyle akşamlar oldu yine son bilanço döneminde. Bunları biz yapay zeka ile birkaç saniye içerisinde analiz edebiliyoruz, görsel hale getirebiliyoruz. Şirketin performansı artmış mı? Birkaç grafiğe baktığınızda çok hızlı bir şekilde zaten bunu görebiliyorsunuz. Eğer şirketin performansı iyiyse, yani karlılığını arttırmışsa, satışlarını arttırmışsa, sonraki dönemde de bilanço sonrası hemen çok ciddi getiriler elde ettiğini görüyoruz. Yani bireysel yatırımcı önce buraya bakmalı. Biz teknoloji tarafında da aslında bir tanımlama yapmadan yapay zekanın kendi kendini besleyerek, kendi kendini öğrenerek bir altyapıya kavuşturmaya çalışıyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Ekofin kurucu ortağı Caner Seçkin bizimle beraberdi. Her cuma olduğu gibi Fokus'un sonuna geldik. Kısa bir aranın ardından risk yönetimiyle karşınızdayız.